Safiye Allah aşkına telaş yapma be kızım ya. Hadi yürüyün. Hastaneye gidiyoruz.
Ya gördünüz mü? Bugün içinde yaşanacak bir maceramız, bir action'ımız daha varmış. E, Kaygana, Gülübük, Turak bugünlük size emanet ona göre. Hadi bakayım.
Görüyor musun Bahadır? Seni ziyarete geldik, bizi içeri tıktılar deli diye.
Ya bu da hiç konuşmuyor ya. Boş ver Osman Aga. Nuri babalar gelir birazdan kurtarırlar bizi ya.
Ha, hadi bakalım inşallah.
Selamun aleyküm psikopatlar.
Hadi oradan be. Biz deli değiliz. Ele ben iş değilim. Bu Arif biraz çatlaktır ama küçük çatlak yani.
Ben de deli değilim.
Yok ya. Niye kapattılar seni o zaman buraya?
Ben örümcek adamım. Spider-Man.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Örümcek adam, sen hususi mi çalışırsın yoksa devlete mi?